Daha batırdı.
Devam ediyoruz gelişmelerle. Yemen'de
Korkutan görüntüler Kızıldeniz'den. Yemen'deki İran destekli Husiler Gazze'ye destek için bölgedeki gemilere saldırmaya devam ediyor. Bu kez hedefte Yunan Tutor gemisi vardı. Dev nakliye gemisi füzelerle vuruldu. Geminin birkaç noktasından isabet aldığını gösteren görüntüleri Husiler tarafından paylaşıldı. İsabet alan gemi şiddetli bir şekilde patladı. Yunan gemisi Kızıldeniz'in ortasında bir anda ateş topuna döndü. Husiler geminin batma anına ait görüntüleri de paylaştı ve daha fazlası var başlığını attılar. Bir sonraki saldırının işaretlerini verdiler. Husiler geçtiğimiz günlerde Kızıldeniz'de Amerikan uçak gemisi Eisenhower'ı vurmuştu.